Uluslararası Final Üniversitesi Şefler Final'de programını sunar.
Merhabalar, Uluslararası Final Üniversitesi Gastronomi Uygulama Mutfağı'ndayız. Şefler Final'de programına hoş geldiniz. Ben Deborah Bahadır. Bugün size tavuk ciğeri ezmesi yapacağım. Şimdi, önce malzemelerimi göstermek istiyorum. Tavuk ciğerleri, tereyağı, krema, soğan, defne yaprağı, sarımsak, tuz, biber, biraz muskat rendeleyeceğiz. Ve bunun pate yani ciğer ezmesinin yanında çok ince peksimet gibi ekmekler koyacağız. Aynı zamanda bir de yanında değişiklik olsun diye ev yapımı turunç reçeli ile servis edeceğiz. İsterseniz turşuyla da yapabilirsiniz, o ayrı. Şimdi önceden hazırladığım saf tereyağımız var burada. Saf tereyağının anlamı da sütü alınmış saf yağ olması. Yani yanmasını engellemek için. Tamam, şimdi biraz iki tavaya yağ koymakla başlamak istiyorum. Yeter sanırım bu kadar. Bu küçük tavaya doğranmış soğan koyacağım. Bunları da nasıl doğradığımı size göstereyim. Şunları önce şöyle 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 kestim. Sonra da küp küp kesiyorum. İstediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Küçük keserseniz daha hızlı pişer. Bunlar daha sonra blenderdan geçeceği için biçimi çok önemli değil.
Sadece yarım soğanı, orta boy yarım soğan koyuyorum. Soğanla birlikte bir tane defne yaprağı koyuyorum. Ve diğer tavaya gene bu saf tereyağından koyuyorum. Ciğerleri pişirmek için. Sütü altta kaldı, onu almamaya çalışıyorum. Bu yeter. Tavanın aldığı kadar ciğer koyacağım. Kaç parça olduğunu bilmiyorum şu anda. Ups. 8 parça. Biraz daha var, onları da koyalım. Şimdi bunun altını açacağım biraz kızarsın diye. Soğanın altını da açalım. Soğan biraz piştikten sonra içine sarımsak ekleyeceğim. Sarımsağın kesinlikle kızarmasını istemiyorum. Ciğer pişirirken çok dikkatli olun. Böyle patlamaya eğilimlidir. Çevirdikten sonra tuz ve karabiber ekleyeceğim. Muskat ekleyeceğim. Biraz tuz koyacağım. Burada kaya tuzu var. Artık bu tamamen size kalmış. Bunun bir ölçüsü yok. Biraz tuz koyuyorum. Bence o kadar yeter. Biraz karabiber. Ve muskat rendeliyorum.
Muskat, tereyağı ve böyle krema ve yumurta olan yemeklerde çok hoş bir aroma veriyor. Tavsiye ederim. Soslarda da kullanabilirsiniz. Şimdi dikkat etmek istiyorum. Gene suratıma patlamasın. Bu biraz daha pişme ister. Tekrar koyuyorum. Buna bakıyorum. Soğanıma bakıyorum. Esasında soğanı bir tavada yaptıktan sonra, çıkardıktan sonra ciğeri aynı tavada yapabilirdiniz ama ben hani pratik olsun, nasılsa bulaşıkları ben yıkamıyorum diye bol bol bulaşık çıkaracağım. Ciğeri pişirirken çok çok pişirmemeye dikkat edin. İçi biraz pembe kalması lazım. O çiğ olduğu için değildir, o ciğerin doğal rengidir zaten. İsterseniz mesela bu aşamada üstüne bir kapak koyup kendi buharında pişirebilirsiniz. Çünkü kıvrımlı olduğu için her taraf tavaya temas etmiyor. Şimdi bu miktara bir diş sarımsak kullanacağım. Kesiyorum. Soğanımı da alacağım ben oradan artık. Şimdi soğanım konuşurken kenarları yanmış. Önemli değil, onları kullanmayacağım. Bunun içine koyacağım şu şekilde. Sarımsağımı biraz pişirmek istiyorum. Eğer çok sarımsak tadını sevmiyorsanız veya çok böyle fazla sarımsak kokusu olmasın derseniz sarımsağı daha fazla pişirebilirsiniz. Ama yüksek ateşte değil, kısık ateşte pişirin daima. Biraz daha tereyağı eklemek istiyorum buna şimdi.
Burada kaynayan bir su var. Bunu daha sonra anlatacağım size. Bu aşama bittikten sonra bütün ciğerlerimizi buraya döküp blenderdan geçireceğiz. Püre haline getireceğiz. Ve bir süre buzlukta beklemesi gerekecek. Buzluk dediğim dondurucu değil de buzluğun yani normal soğutucu anlamında. Bunun içine koyacağız. Bence bu oldu. Bol sarımsaklı olsun. Tamam. Evet, ciğerlerimiz gayet güzel pişti. Defne yaprağını çıkarıyoruz. Defne yaprağını blenderdan geçirmiyorsunuz. Tamam. Şimdi bunları buraya aktarıyorum. Bunu muhtemelen birkaç defa daha yapmam gerekecek. Bakalım. Şimdi normalde bunun bitiminde bunları buraya aktardıktan sonra içine birkaç kaşık konyak atılır. O pişirilir ve alkolü uçar yani. Onu koyarsınız içine. Güzel bir lezzet verir. Onu kullanmak istemezseniz evde kemik suyunuz varsa, mesela işte tavuk haşlamışsınızdır. Onun suyundan biraz atabilirsiniz. Bugün bizde öyle bir şey olmadığı için ben normal biraz içme suyu koyacağım. Çok çok az. Sırf blender'ın bıçağı rahat dönsün diye. Bunu içine oturtuyoruz. Evet, çok kalın olduğu için dönmek istemiyor. Şimdi bu aşamada mesela o dediğim kemik suyu çok işe yarardı. Şimdi biraz da krema ekleyeceğim. Belki yardımcı olur. Bunların da dediğim gibi ölçüsü yok. Krema koymak zorunda değilsiniz. Sadece tereyağıyla da olur. Biraz bu soğanlardan koyacağım içine. İçindeki tereyağını da kullanacağım. Bu tereyağı kesinlikle yanmadı ve çok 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 lezzetli.
Bunları da alıyorum. Evet. İçinde pütür kalmaması gerekiyor. Ona dikkat ediyorum. Bu aşamada tadına bakabilirsiniz. Tuzu tamam mı, biberi tamam mı? Ekleyebilirsiniz şimdi de isterseniz. İsterseniz biraz daha tereyağı koyabilirsiniz içine. Sıcak olduğu için eriyecektir. Bu buzluğa gireceği için böyle tereyağı gibi kesilen bir kıvamda kesilecek servisten önce. Ben biraz daha tereyağı koyacağım. Biraz da krema. Ve hemen hemen hazır. Tamam. Bence bu tamamdır. Şimdi bu gördüğünüz tabağa bunu boşaltıyorum. Çikolatalı sosa benziyor. Ve kokusu enfes. Daha şey de yapabiliyorsunuz. Bunları porsiyonlu küçük küçük, mesela şu boy küçük şeylerin içine de koyup o şekilde dolaba kaldırabilirsiniz. Önceden hazırlayabilirsiniz. Çok güzel de donar, dondurabilirsiniz. Diyelim ki arkadaşlarınız hafta sonu çağırdınız, işte yemeğe gelecekler. Vaktiniz de yok. Bunu önceden yaparsınız. Freezer'den çıkarırsınız, dondurucudan. Çok çabuk çözülür zaten, öyle bir saatin içinde, küçük şeyin içindeyse çözülür. Şimdi bunu böyle dağıtıyorum.
Bu hani böyle masanın ortasına servis edeceğiniz şekilde. Bunu ben esasında başlangıç olarak hazırladım. Ana yemekten önce başlangıç olarak. Ama bunu mesela öğlen yemeğinde çorbanın yanında servis edebilirsiniz. Şimdi bunu biraz gürültü yapacağım şimdi. Şimdi bunun soğuması için soğutucuya kaldırmam lazım. Bu arada bu soğurken biraz daha saf tereyağı yapacağım. Onun da yapılışını göstereceğim size. Ondan sonra o saf tereyağı bunun üzerine dökülecek. Üzerine süs olarak da birkaç tane defne yaprağı koyacağız. İsterseniz maydanoz veya kekik de koyabilirsiniz. O size kalmış. Tamam, şimdi bunu buzluğa kaldırıyorum. Şimdi belki ileride de kullanırsınız yemeklerinizde diye size İngilizcesi clarified butter olan saf tereyağı nasıl yapılır? Çok çok basit bir şey, çok kullanışlı bir şey. Tereyağını eritirken çok çok düşük ısıda yapmanız gerekiyor. Önemli olan o. Tencereye koydum. Bain-marie usulü yapacağım bunu. Buraya oturtmaya çalışacağım. Altta sıcak su var. O yavaş yavaş eriyecek ve sütü altta, yukarıda da biraz whey proteini dediğimiz şey kalıyor. Köpük, onu alıyoruz. Burada önceden kestiğimiz ekmekler var. Bu İtalyan usulü ciabatta dedikleri zeytinyağlı ekmek ama herhangi bir ekmekle kullanabilirsiniz. Özellikle bizim pitalarımız güzel olur. Bunu fırına koyuyorum çıtır çıtır olsun diye. Bu arada da tereyağımız güzel güzel eriyor ve ciğer ezmemiz de buzlukta soğuyor. Birazdan görüşmek üzere. Şimdi buzluktan ciğer ezmemizi çıkarıyoruz. Güzel bir şekilde soğudu. Şimdi bunun üzerinde bir renklenme var. Bu renklenmeyi görmek istemiyorsak yapacağımız şey, burada görmüş olduğunuz saf tereyağımız var. Bunu üzerine sütünü içine karıştırmadan dökmem gerekiyor. Bu biraz fazla büyük bir servis tabağı oldu ama size sırf göstermek için bunu yapmak istiyorum. Bu tereyağı buna yetmeyebilir bile.
Bu tereyağını koymak zorunda değilsiniz. Ama bu havayla olan temasını kesiyor. Ve o renklenme olmuyor. Yavaş yavaş döküyorum çünkü alttaki sütün gelmesini istemiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi altta süt kaldı. Kepçeye de ihtiyacım olmadı. Şimdi bunu böyle bu pütürleri görmek istemiyorum. Onun için bunu hafif itmeye çalışacağım içine. Bunu süslemek için bahçeden topladığımız defne yapraklarımızı koyuyoruz. Dediğim gibi biberiye koyabilirsiniz, kekik koyabilirsiniz, maydanoz koyabilirsiniz. Hiçbir şey koymayabilirsiniz, size kalmış. Bunu gene soğutucuya koyacağız. Üzerindeki tereyağı donacak. Dediğim gibi bunu dondurabilirsiniz. Sonra çıkartıp haftalar sonra veya aylar sonra da kullanabilirsiniz. Dondururken üzerine stretch film koymanızı tavsiye ederim tabii ki. Şimdi bunu tekrardan soğutucuya kaldırıyorum. Şimdi ekmeklerimiz hazırdı. Onları çıkarıyorum. Gayet güzel kızardılar. Biskoti gibi. Çıtır çıtır. Peksemet gibi. Bunlardan böyle birkaç tane koyabiliriz. Dediğim gibi ev yapımı bizim yörenin turunçları çok güzeldir. Turunç marmelatımız var. Tatlı ve tuzluyu bir arada yemeyi sevmeyenler bunu kullanmaz. Yanına salatalık turşusu olabilir, biber turşusu olabilir, O tarz şeylerle yiyebilirsiniz. Eğer özel bir diyetiniz varsa, gluten yemiyorsanız mesela ekmek yerine pirinç patlağı kullanabilirsiniz veya sap kereviz kullanabilirsiniz. Sap kerevizin içine sürebilirsiniz. Pateyi o şekilde tüketebilirsiniz. Evet, bu kadar. Şimdi soğuduktan sonra bunun içine biraz pate koyup o şekilde servis etmeyi düşündüm ben. Bunu kalıp şeklinde kesip dilim şeklinde de koyabilirsiniz. Rulo şeklinde sarıp rulo küçük yuvarlaklar şeklinde de koyabilirsiniz. Veya direkt ekmeğin üstüne sürüp o şekilde servis edebilirsiniz. Ve ezmemiz hazır. Onu alıyorum şimdi buzluktan. Gayet güzel dondu. Yani dondu dediğim sertleşti. Şimdi bunu misafirleriniz var diyelim. Bunu masanın üzerine bu şekilde koyabilirsiniz içine bir tane bıçakla. Veya bunu küçük bu tarz şeyleri de direkt hazırlayabilirdiniz. Şimdi şöyle yapmak istiyorum. Buradan bir parça çıkarıp bunun içine tersinden koyacağım. Şu şekilde koyabilirsem bakalım. Evet. Pek güzel durmuyor şu anda biliyorum. Evet. Biraz daha sertleşir bu ama vaktimiz olmadığı için şu şekilde yaptık. Bunun üstüne bir de nane yaprağı koyuyorum renkli olsun diye. Bir tane de şöyle hazırlayalım. Biraz tereyağından alırız böyle koyarız, süreriz bir güzel. Şu şekilde. Ve tavuk ciğeri ezmemiz turunç marmelatıyla beraber servise hazır. Şefler Final'de programından herkese afiyet olsun. İyi günler dilerim.
Uluslararası Final Üniversitesi Şefler Final'de programını sundu.